Selamun aleyküm canlarım. Bugün artık zeytinimizin sonuncu günü. Zeytinimizi bitirdik. İki ağacımız kaldı. Dallarımızı yakacağız. Belki 30, 40, 50 senelik badem ağacımız vardı. Akşamdan tutuşturduk. Kökü yani eskiden kalma. Burada badem vardı. Kurudu, kökü kaldı. Tarlada da sürerken zararı oluyor. Biz onu ateşledik. Sabahleyin de kömürlenmiş. İşimize geldik. Taze yağımızla un helvası yapacağız tarlamıza canlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Tabii hava biraz kıralık, soğuk olduğu için biraz puslu çekiyor. Artık olduğu kadar göreceğiz. Biz zeytinimiz bitti mi tarlada yapamazsak evde yaparız helvamızı. Ellerime eldiven giydim ama zeytinimizi toplarken gene de bir yıkayacağız. Tavamızın şöyle ben yerini hazırladım. Kömürde yapması güzel oluyor bu helvayı. Böyle hazırladım. Tavamızı yıkadım geldim ama şu anda ölçerken içine kül üfürdü. Şöyle tekrar içini yıkayacağız. Kömürümüzü tavamızın altına asılacağız. Ateşte güzel olmaz. Hem zor olur.
Evimizden böyle taze yarım kilo yağ getirdik. Böyle dökeceğiz. Cızırtısını duyuyorsunuz. Yarım kilo da su. Başa baş. Büyüklerimiz yarım kilo yağ koydu mu yarım kilo su koymuyorlardı. İki parmak aşağı su koyuyorlardı. Daha güzel çevrilsin diye. Ama şimdi biz böyle başa baş yapıyoruz. Unumuzu bakırımızda getirdik.
Şöyle ben eleyeceğim. Elemiş olduğumuz unu kaynayan yağımızın içerisine yavaş yavaş böyle yedire yedire koyacağız. Mis gibi kokuyu duyuyorsunuz. Tabii ki sizler duymazsınız da biz tabii ki duyuyoruz. Unumuzu elediğimiz unu böyle yavaş yavaş içerisine katacağız. Kömür de böyle güzel oluyor. Yoksa ateşte çok zor. Zabedemeyiz. Zor olur yani karıştırması. Her işi zorlanır. O yüzden ne kadar kömürün üzerinde olursa o kadar iyi olur. Yavaş yavaş biz ununu yedirmek için böyle ateşten alıp güzelce ununu yedireceğiz. Muhafazalı bir şekilde. Çok da kömür istemiyor yani. Biz bu helvayı hepimiz çok severiz. Şöyle bakınız. Böyle sıcak olmazsa elimizde yaparız aslında da. Sıcak olduğu için böyle karıştıracağız. Birazcık daha un ekleyeceğim ben.
Ondan sonra kalburumuzdan geçireceğiz. Yavaş yavaş artık. Sabahleyin her yer gıra canlarım. Çayımızı da demledik. Şöyle ben biraz böyle dursun. Ellerimi bir yıkayayım tekrar. Biraz avuşturacağız çünkü. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum. Sesimi değil de görüntüye bakın canlarım. Unumuz herhalde yeterli gelecek. Bakın, şekerimizi de getirdik. Kalburumuzu getirdik. Eleyeceğimiz tepsiyi yıkamış getirmiştim sofra bezine sarıp. Şöyle biraz burada kurumasını bekleyeceğim. Kalburumuzu da şöyle dayayacağım. Çünkü hepsini yıkayıp getirdim. Sabahleyin işten çabucak işimize gelelim, işimizin başına gelelim diye. Bin bir telaşla çıkıyoruz canlarım. Unu karar olsa gerek. Bakınız. Şu anda artık şöyle. Biz kalburdan geçirmesek bile oluyor ama gene de böyle yaparsak iyi oluyor. Ununla yağı denk olduğu zaman hiç de bile yani ortalamamıza gerek yok. Tepsimiz kurudu canlarım. Bakınız. Bayağı bir kurudu. Tepsimizi de bakınız. Kurudu. Yavaş yavaş artık eleyeceğiz. Tekrar ateşimize koyacağız. Elemezsek de güzel olur ama elersek büyük topaklar gidiyor. Daha da güzel oluyor. Şöyle geçmeyenlerini biz şöyle yapacağız.
Babacığım her mahalleye gelenlere hemen yapardı. Hiç üşenmezdi. Ben de sağlığım yerinde olduğu sürece ben de üşenmiyorum. Tarlada tabii ne kadar hijyen olur bilmiyoruz da hepimiz bir kısım toprak olacağız sonuçta. Telefonu biraz uzaklaştıracağım. Niye? Çünkü biraz sıcak olmaya başladı. Şöyle biraz uzak olacak ama telefon ısınmaması için. Rabbim herkesin işini, gücünü rast getirsin. Tarlada bu işi niye böyle yapıyorsunuz deseniz, her şey zevk meselesi. İşimizi de yapıyoruz, zevkimizi de, istediğimizi de canlarım. Çünkü bir gün öleceğiz zaten. Fazla da meşakkate gerek yok. Tavamızı boşalttık. Daha büyük kalburdan geçirsek fındıklı fındıklı, fıstıklı fıstıklı güzel oluyor ama bu sabah bizim aceleye geldiği için fıstık bile atlayamadık tabii ki. Güzelce elememiz gerekiyor.
Kalanları da biraz un ekip bunları da geçirmeye çalışacağız. Artık bakın şu kalan kısımları da kalburdan geçmiyor ama artık onlar da yaprak yaprak değil, topak topak. Bunları da koyacağım içerisine. Böyle yuvarladım çünkü. Böyle. Tavamızın içerisine yağ koyacağız canlarım. Kızdırırken iyi oluyor. Yağımız geceden kaldığı için biraz donuk. Şöyle yapalım. Biraz erisin. Zaten ateşi gördüğü anda eriyecek. Görüyorsunuz, erimeye durdu bile. Tavaya biraz yağ koyacağız ki ondan sonra daha iyi oluyor o zaman çünkü. Şimdi yağımız eridi. Şöyle bolca yağımızı koyacağız.
Yağımız güzelce kızacak canlar. Kızmadı mı olmaz. Beni nerelerden izliyorsunuz yazın canlarım. Biz Çanakkale bölgesinde yaşıyoruz tabii ki. Artık unumuzun işi bitti. Kapağını kapatabiliriz. Eledik zaten unumuzu. Yağımız kaynadı canlarım. Şöyle. Ben cızırtıyı görseniz harika. Şöyle birazını kavuracağım. Arkadan öbürlerini de ekleyeceğim tabii ki. Sürekli artık karıştırma meyilli. Biraz burayı unumuz döküldü. Allah'ım affetsin. Tarla komşularımız burada yakın. Çayımızı demliyoruz. Hep birlikte çaylarımızı içiyoruz. Tatlı tatlı. Artık bu aşamadan sonra sürekli karıştırmak istiyor canlar. Helvamız sıcak, ağdamız da soğuk olacak. Ağdamızı da eritmek için şöyle bir bakır getirdim ben. Şöyle. Başa baş. Buraya kadar şekerse buraya kadar da su. Başa baş olursa güzel oluyor çünkü. İnce kalburdan geçirdiğim için Un helvası gibi güzel olur yani. Tavamızın içinde ağdasını dökeceğiz hemen. Bakınız. Tıkır tıkır olacak. Asla dumanı tütmeyecek. Yani piştiğini biz oradan anlıyoruz. Çok az bir kömür çeksek de ona yeterli geliyor. Görüyorsunuz. Hemen yakmayayım diye hemen ateşten alıyorum. Karıştırıp tekrar ateşe koyuyorum. Niye? Yanmaması için. Kovamızı da artık buradan alalım. İki kişi olduğu zaman bir yandan da bunun hemen ağdasını yapıyoruz canlarım. Yoksa erişmez yani. Ama Semiha ablam biraz sonuncu ağaçları yaptığı için biraz da o da yardım etmeye tabii ki gelecek. Görüyorsunuz. Artık bu hiç duman tütmeyene dek böyle olacak. Size de göstereyim. Daha da fazla tutmak istemiyorum. Biz biraz terledik. Şöyle ön kameradan kökümüz belki 50 senelik. Burada çürümüş. Eşim de pullukla çıkartmış. Çıkarınca tabii ki biz de burada zararı olmasın diye tutuşturduk. Bugün de helvamızı yapacağız inşallah. Hemen bunun içerisinde ağdasını dediğim gibi başa baş döküyoruz. Böyle kaşıkla yapıyoruz. Hemen hemen 40-45 dakika kavrulması gerekiyor bunun yavaş yavaş. Abla ne bilsin senin ne demek olduğunu. Gelmiş. 50 yaşına gelmiş dediğim bu badem kökü. Badem kökü artık tabi vadesini doldurmuş. Kurumuş, odunlarını yaktık. Bugün de köklerini yakmak nasip oldu.
Bugün de helva karıştırıyoruz köküyle. Akşamdan tutuşturmuştuk. Tutuşturduğumuz için de şimdi de yakıyoruz. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Herkesin selamı üzerimize olsun. Peygamberimizin üzerine olur inşallah. Selamlaşmak çok güzel bir şey. Sulağımızı, şekerlerimizi de getirdik. Ben başa baş bakırımızın içerisine şekeri dolduracağım. Şöyle bir parmak aşağı. Ondan sonra da tabii ki bir parmak aşağı doldurduktan sonra üzerinde sula kaplayacağız. Başa baş suyu olursa güzel oluyor. Öte türlü hamur olabiliyor yani. Görüyorsunuz, yavaş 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 böyle kavruluyor. Hemen hemen bugün zeytinimizin 35. günü canlarım. 35 gündür zeytinle mücadele ediyoruz. 26 dakika olmuş. Şu anda izleyici 10 tane. Beğeni ve paylaşım yapmayı da unutmayın. Bakınız. Şöyle telemen telemen de ayrılıyor. Bakınız. Böyle avucumuzda kavrulduğu zaman avucumuzda kalmayacak böyle bulaşığı. Şıkır şıkır dökülecek. Aynı tarhanayı yerine koyduğumuz zamanki gibi. Allah'a emanet olun canlarım. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. İnşallah zamanımız olursa YouTube'a da ağdalanık kesik halinde atarız.